Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir iğne oyası geldi. Modeli elimden geldiğince benzettim. Şimdi öncelikle modeli görelim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde bir iğne oyası ve yapan kanalda Naşide. İğne oyaları Naşide YouTube kanalında diyor arkadaş. İğne oyası yapan arkadaşlar oradan bakabilir. Bakın bu şekilde motifi, ortada yeşil tomurcuğu, yaprakları ve ara noktası. Gördüğünüz gibi iğne oyamız bu şekilde. Biz tığla nasıl yaptık? Tabii ki birebir benzemese de elimizden geldiğince benzettik. Evet, tığdan da bu şekilde yaptık. Yaprakların kenarı beyaz bir şekilde. Bakın altına burada zinciri, ortası yine yeşil tomurcuk. Yaprakları, yeşil yaprakları. Bence gayet güzel benzedi. Çok da severek yaptım. Öncelikle şu motifleri yapacağız. Alt kısmını giderken de hem motifleri hem tomurcuğunu yapmış olacağız. Orta tomurcuğunu. Hem de yaprakları yapıp ekleyeceğiz. Arka kısımdan da bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincir çekip başladığım noktaya batıp kapatıp bir yuva elde edeceğim. Bu şekilde. Şimdi bu yuvaya 6 yapraklı çiçek oluşturacağız. 4 zincir çektim. Bu birinci trabzan çiçeğimin. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Üçüncü. 4 zincir çektim. Yuva içerisinde dördüncü trabzan olarak kapattım. 4 trabzanlı olacak çiçek yapraklarımız. 4 zincir çektim. Bu birinci. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra ikişer ikişer çektim. Üçüncü. 4 zincir çektim. Yuva içerisinde dördüncü trabzan olarak kapattım.
Bakın bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda 6 yaprak yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, motiflerimizi bu şekilde tamamladık. Gösterdiğim iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda 6 yaprak yaparak tamamladım. Şimdi orta yuvaya giriyorum. İpimi tığıma sabitleyip ipin ucunu alıp bu iki arada kapatıyorum yaprağın. İki yaprağımızın arasında 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradan yaprağın ilk trabzanına sabitledim. Yandaki trabzana batıp bir sık iğnesi. Yandaki trabzana batıyorum, bir sık iğnesi. 5 zincir çekip orta yuvaya giriyorum. İki yaprak arasında kapatıyorum. 4 veya 5 zincir çekelim arkadaşlar. Yine 4 zincir çektim. Buradan ilk trabzanın tepesinde sabitledim. Yandaki trabzana girdim. Bir sık iğnesi. Yandaki trabzana girdim. Bir sık iğnesi. 4 zincir çektim. Yine orta yuvaya girip iki yaprak arasında kapattım. 4 zincir. Bakın buradan ilk trabzan tepesine batıyorum. Yandaki trabzan tepesine sık iğne. Yandaki trabzan tepesine sık iğne. Tekrar 4 zincir. Orta yuvaya girip iki yaprak arasında kapatıyorum. Gördüğünüz gibi motiflerimizi kenarlarını beyazla geçiyoruz. 4 zincir buradan ilk trabzan tepesine battım, kapattım. Devamındaki trabzan tepesine sık iğne. Devamındakine sık iğne. 4 zincir orta yuvaya girip ortasında iki yaprağını kapattım. Bütün yapraklara aynı işlemi yapıp dönüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz motifleri de bu şekilde ekledik. Çok güzel oldu. Harika bir model oldu. Yazma kenarı yapmasanız da mutlaka küçük mutfak havlularına yapın ve deneyin derim. Şimdi ilk önce vereceğim arayı göstererek başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. Bu bir. Bir kez daha gösteriyorum. 3 zincir başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da sabitledim. Bu işlemi 4 kez yaptım ben buraya. Bakın. 4 kez yapalım, dönelim. Bakın ben 4 tane ara verdim bu şekilde. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi bu noktada 8 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Üzerine şu şekilde bir örümcek yapıyorum. Bunu yuva edineceğiz. Çok büyük değil, aşırı da küçük değil arkadaşlar. Şimdi şuradan başlıyorum. 8 adet zincir çektim. Şu şekilde bir örümcek yapıyorum. Bakın motifimi alıyorum. Hemen şuradan giriyorum bu beyaz kısımdan şu şekilde. İpin de ucunu alıp örümceğin üzerine duruyorum. Şimdi örümceğimin iki kanadına giriyorum arkadaşlar. İki kanadına bir sık iğnesiyle girdim. Evet. Bir zincir çekip başına bir alıp tekrar girdim iki kanadına. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İki zincir çektim. Başına bir aldım. Bu yaptığım araya giriyorum. Şöyle 2 2 de çekebilirsiniz. 2 2 çekelim. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. Çekmiş olduğum zincirle 3 oldu. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim, 4. 2 zincir çekip yuvaya girip kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. Bu şekilde. Şimdi örümceğimin iki kanadına girip sık iğne ile sabitledim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın. Az önce tutturduk ya. Buradan tam karşılığındaki beyazdan giriyorum. Buradan tutturuyorum. Tekrar örümceğimin iki kanadına giriş yapıp sık iğne ile sabitliyorum. Bu burada duruyor. Şimdi bu şekilde dursun bu. Şimdi buradan ilmek topluyoruz. Bu birinci ilmeğim. Örümceğin iki kanadına girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. İkinci, üçüncü, 6 tane ilmek topluyorum. 4. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 5. Gir, yuvaya ilmek al, dibinde zincir çek. 6. 6 tane ilmeğim var. İpin ucunu aldım. 2 çektim. İpin ucunu alıp 2 çektim. İpin ucunu alıp 2, 2, 2 kapatıp geriye gittim. 5 adet zincir çekiyorum.
Dibindeki yuvaya girip kapatarak eksiltmiş oldum bir tane. Şimdi bu sırada 5 olacak. Yandaki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 5. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer çekip eksiltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Son yuvama giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 4. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer çekip geriye gittim. 5 zincir çekip dibine girip kapattım. Yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Son yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3. İpin ucunu aldım. 2 2 çektim. 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Son yuvamız, bakın yandaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. Her iki ilmeğimi kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çekip dibine girip kapattım. Şimdi ne yapıyorum? Bakın kenardan bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girdim, kapattım. Şimdi burayı 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Karşılığını yapıyorum, iniyorum. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girip kapattım. 4 zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvada kapattım. 4 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekiyorum, bir alt sıra yuvaya girip kapattım. 4 zincir çekip aynı yuvada kapattım. Şimdi örümceğimin ana yuvasına bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bakın birinci yaprağımız tamam. Bir zincir çektim, birinci ilmeğim. Aynı yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. Örümceğin iki kanadına giriyorum, ilmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 3. İlmek al, dibinde zincir çek 4. İlmek al, dibinde zincir çek 5. İlmek al, dibinde zincir çek 6. Yine 6 tane ilmeğim var. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer kapatıp geriye gidiyorum. 2 kapattım, 2 kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya girip kapattım, eksiltmiş olduk.
Hemen yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 2 oldu. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Son yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 5. İkişer ikişer alıp çektim. 5 zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Son yuvama gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. İkişer ikişer alıp geriye çektim. 5 zincir çektim. Dibindeki yuvama girdim, kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3 oldu ilmeğim. İkişer ikişer kapattım. 5 zincir çekip dibindeki yuvada kapattım. Yandaki son yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çekip her iki ilmeğimi kapattım. 5 zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip kapattım ve bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar bunu? Bakın. 1, 2, 3, 4. tığ battıma girip bu şekilde sabitliyorum. Şu an. Şimdi ne yapıyorum? Vereceğim arayı veriyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Yandakine girip sabitledim. 1, 2, 3 zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir aradan girip kapattım. 3 zincir yandaki tığ batta sabitledim. Ben 4 tane bu arayı veriyorum. Yani 4 tane olduktan sonra yine şöyle 8 zincir üzerine örümcek yapıp bu işlemi yapacağız. Motifi ekleyeceğiz. Bu işlemi yapacağız. Bu şekilde devam edecek. Şimdi şu tomurcuğu buradan çıkartma işlemine geçelim. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada orta yuvamızdan girip burada bir tomurcuk gibi bir şey yapmıştık ya hani. Bunu bu tarafa alıyorum. Bakın. Bu şekilde de tomurcuğunu çıkarmış olduk. Evet. Modelimiz bu şekilde. Elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Çok da güzel oldu tabii ki bence. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bakın. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.